Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Normalde paraların hepsi dağıtılıyor ama biz iki kişi olduğumuz için oyun çok uzun sürdüğü için beşer beşer alıyoruz. Bunlar ipotek kartları. Şöyle aldığın yerin tapusunu alıyorsun. Şans ve oyun kartları var. Onları da şuraya koyacağız. Şans kartlarını buraya koyacağız. Kamu fonu kartlarını. Hangisini alıyorsun? İlerleteceğin adam.
Bu.
Kuru kafayı mı?
Kuru kafa burada.
Ben de
Şunu al. Bu olur.
papucu alacağım.
Şunu.
Bunu mu alayım?
Şu.
Ha şey. Dikiş yaparken parmağa takılıyor. İğnelik. Tamam. Başla bakalım, at zarını.
Şunu koyalım.
Önce sen başla. Kaç geldi? 6, 5. 11 adım ilerleyeceğim.
Tamam. Ben toplamayı öğrenmek istiyorum da.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ne geldi? Beyoğlu 14.000. Satın alacak mısın? Tamam. Şimdi ben atayım. 5, 1 daha 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sultanahmet 10.000. Sultanahmet. Evet, tapu, kira sadece arsa 600 TL, bir ev 3000. Şimdi otel değil de Beyoğlu'na bir ev koyuyorum. Ücretini kasaya koyuyorum. Mecidiyeköy'ü de aldım. 3 3 daha.
6.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Maçka yolları taşlı, geliyor sarı saçlı.
Alıyorum, alıyorum.
28.000 tapu.
Dur
Arsa. Bir ev 12.000.
ben iki tane bundan, bir tane bundan verdim. O zaman para üstü alacağım buna. Bu kadar verdim.
Para üstü almıyorsun. Doğru verdin. 2 tane 10.000 verdin. Bir tane 2.000, 22.000 yapıyor. Bu doğru. Şimdi diyor ki Maçka arsa için 28.000 vereceksin. 2 tane 10.000 vereceksin. Bir tane 5.000, bir de 3.000 vereceksin. Zarını at bakalım zarlarını.
Annem. Annem.
Efendim al. Kaç? 5 bir daha.
6.
Benim.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bunlarla oynayabilir miyim?
Alıyorum alıyorum.
Esma biz oynarken sen bu paraları gruplandırır mısın? Bak her rengi ayıracaksın, tamam mı? Renkleri ayır hadi, bak çok karışmış paralar. Hadi onları ayır, düzenli olsun.
Bu sana.
Öyle değil, biz aldık paramızı. Sen burada düzenle hepsini. Kaç gidiyorsun? 6 adım gittin mi? Ha?
Gittim.
Ne yapıyorsun orada?
Bekle bakıyorum ki ben.
Ha tamam. Kaç o? 20 bin.
20 bin.
Hayır bak o 2000. Burada bir sıfır daha oluyor. 10 bin, 10 bin daha 20 bin eder. 20 bin vereceksin. 2 tane 10 bin.
Bu kadar.
Evet. Ne var ki? Parana kıyamazsan oyun ilerlemez.
Peki şöyle yapamam mı?
Öyle yaparsan para üstü veririm. Fark etmez.
Evet işte para istiyor.
Ben sana 30 bin vereceğim. 2, 2 daha 4. 1, 2, 3, 4. Aa, sana kira vereceğim. Veriyorum hemen.
Hadi ver oğlum hadi.
Buyur.
Bu kadar mı?
Evet.
Yok ya
Kartta öyle yazıyor ama al. Şimdi sen at zarını.
bu kadar vermeyeceğim.
Bende hile yok.
Ama iki tane de şundan vereceğim, yalan oluyor.
Yalan değil ya. Ver bakayım kartı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kodese gir diyor. Kodes nerede? Burada. Hapse düştük.
<laughs> Baştan başlıyorum.
Sen atacaksın şimdi zarını. Ben kodesteyim.
Ve ben de güzel şeylerim.
Başlangıç her geçişte 20 bin lira maaş al diyor. Kasadan al 20 bin.
Yoksa
Kasa bekçisi 20 bin lira ver.
kart.
Hangi?
20 bin. İki tane gri paradan vereceksin Esma abine.
Green abi.
Gri.
Yoksa kart çıkınca mı öyle oluyor?
Nasıl?
Kart çıkınca mı öyle?
Hayır, ona şans veya kamu gelmez.
Bak yeter mi bu kadar?
Ya şundan gelecek ya bundan.
Yeter mi?
Ha?
Yeter mi?
Ama bana hiç bunlardan gelmedi.
Evet, aferin, al. Başlangıçtan geçtin, verdi paranı.
Tamam. Seni istemiyor mu? Hemen ver.
Gelmedi çünkü zarın şans ve 2 1 daha 3.
Yesin.
Şimdi ben bu tarafı 1 2 3 tekrar buraya geldim.
Hani anlamıyorum ya, böyle bakayım mı?
Beşiktaş.
O yüzden anlamadım.
Şans mı geldi?
Evet.
Anlamıyorsun ama orada rakamları görünce alıyorsun. Para kazanacağını zannederken kaybedebilirsin. Hadi seç bir kart.
Bu.
Bu mu?
Şu.
Bu. Şimdi sen para kazandığını zannettin orada sayıları görünce. Aşırı hız cezası 1500 lira öde kasaya.
1500 mü?
Evet.
Nasıl ödeyeceğim?
Parandan bir tane sarı vereceğim 1000.
Ama ben nasıl böyle hızlı mı gittim?
Evet, hızlı gitmişsin.
Ama hızlı gitmedim hemen böyle.
Ama işte öyle diyor, biz uyuyoruz kurallara. Şansında öyle çıktı. 8.
O zaman
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
kasadan
Bostancı 22 binmiş tapusu.
Bu böyle.
Evet, sen kasasın, o senin. Bostancı'ya arsayı alıyorum, bir de ev koyacağım, tamam mı? Parasını ödüyorum şimdi. Al Esma. Hadi at bakalım zarını.
Nerede?
tamam.
Verdim işte, oraya koydum. Sen paraları düzenlemeye devam et. Kasa bekçisisin sen.
8
Evet. 8 adım git.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Kadıköy Vapur İskelesi. Alıyor musun?
Evet.
Oo, bayağı tapun oldu ha senin.
Para. Para işte be. Bebeğim para üstü.
Ben durmuyorum.
Esma kasaya geç. Para üstü vereceksin.
Tamam.
Geldin kucağıma oturdun. Geç oraya. Hırsız gelir, paraları çalar. Niye bıraktın kasayı?
Vermedim mi daha çok almak için?
Tamam da o sana geri veriliyor. Para üstü. 6 2 daha.
Anne bundan çok varmış.
Aha. 6 2 daha. 6 2 daha. Söyle bana.
8.
5, 6, 7, 8. Doğru.
Hadi bana para öde hadi.
Maçka senin de sana kira vereceğim. Kartlardan bak ne kadar vereceğim. Maçka'ya. Evet, otel kirası verdim sana, param azaldı. Bir de Maçka'da yani. Güzel bir yer yani, o yüzden. 6 6 daha. 6 6 daha.
7, 8, 9, 10,
İçinden say. Öyle olmaz. 6 ile 6'yı toplayacaksın içinden.
12.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Alıyorum alıyorum.
11 oldu. Teşvikiye'ye gel. Bir yana gel. Orası 11. Zaten ikisinin parası aynı. 26.000. Ödeme yap kasaya.
Dur şöyle yapalım. 2 tane mi sarı aldım ben şimdi?
Tapuları mı diyorsun? Maçka sendeydi zaten. Şimdi teşvikiyeyi istiyorsan ödeme yap kasaya.
Tamam.
Tapusunu. 26.000, iki tane 10.000, bir tane 5.000, bir tane 1000 vereceksin. Kasa güzeline.
1000.
Esma, saydın mı? Ne kadar var?
Tamam.
Esma ne kadar var? Tamam, çıkışta buluşalım, tamam mı?
Bekle. Kas. Tamam yeter.
Sıra bende. Koy bakalım oraya.
Anne yetiyor mu? İki tane.
Evet tamam. Oraya koy şimdi şey.
Para üstü alıyor mu ondan?
Hayır, ev mi koyacaksın, otel mi? 5 5 daha 10.
Otel tabii ki de ya.
Koy hadi, al koy. Baban gelecek, bitmedi oyun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Esma bana otel ver.
40 bin Yeniköy.
Hangi otelden?
Esma.
Kırmızı ev otel oluyor Esma.
Anne kırmızı
Bana da yeşil ver, ev koyacağım şeye.
aldım.
Yeniköy'e ev koyacağım Enes.
Aldım.
Şuraya. Ödemeyi yaptım.
Şimdi sen görürsün. İlk önce burada olduğun için bana sen.
At bakalım at. Oraya gelirsem kira veririm.
4. 1, 2, 3, 4.
Hadi kodesten yırttın.
Son kaldı bak. Bak son kaldı.
30 bin. Levent. 2, 2 daha 4. 1, 2, 3, 4. Dolapdere 6 bin ucuzmuş. Oraya bir ev alabilir miyim lütfen Enes, sen yakınsın. Esma, ödeme yaptım. Al. Enes, oraya bir ev koyar mısın? Dolapdere'ye.
Ama almanı istemiyordum orayı.
Benim hiç mavim mavi çıkmıyor.
6 4 daha.
Babam da
6 4 daha.
1. 10.
Tamam.
1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ucuz orası, al.
Alırım tabii, niye almayayım?
Otel mi ev mi onu da seç.
Anne otel alıyorum ben hep.
İyi hadi ver Esma'ya. Hop dedik, öyle olmaz.
Esma kırmızı ev. Nasıl?
6000 vereceksin.
Alt.
Yani bir şöyle 5000 ver mavi para. Bir de şu sarı paradan 6000 eder.
Nasıl anne, ben buradayım.
Tamam 6000 ama sen 200 şey verdin. 200 lira verdin, öyle değil.
Olmuyor mu böyle?
Hayır.
Anne ama burası ucuz.
Ucuz da senin kafana göre değil onun ücreti, 6000 yazıyor orada.
Oo.
Verdim hadi.
Hadi milyonerliğin düşmüyor hadi. Kıyamıyorsun. Hem istiyorsun hem kıyamıyorsun. Koy evine, oteline neyi koyacaksan. 5, 4 daha 9.
Yine ben de isteyeyim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kendi yerimdeyim. Sen at şimdi.
Bir kısım.
3, 2 daha.
5.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Sence ben görmüyor muyum seni?
10.
Hem de kameraya çekiyorum. Atladığını oradan herkes görüyor. Bu oyunu paylaşırsam hile yaptığını herkes görüyor Enes.
Anne.
Bana kira ver şimdi. Bak karta ne kadar vereceğim. Allah'ım yarabbim.
2000 lira ver.
5, 1 daha 6. 2, 3, 4, 5, 6. Şişli. Alıyorum Şişli. Bana bir ev ver Esma'cığım. Hadi at, ben attım.
Ne çabuk ya?
Güzel bir şans kartına ihtiyacım var. 4, 3 daha.
Ne oldu?
4, 3 daha.
8.
4, 3 daha.
8.
Hayır.
Anne 7.
Evet. Biliyorsun niye 8 diyorsun Enes? Oynat.
8. Ev gelsin diye. 6, 5 değil.
6, 5, 11. 11 adım ilerle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Hoppa güldüm.
Enes bana kira vereceksin diye hile yapma. 11 burası. Ne yazıyor ver okuyayım. 3 hane geri git. Yani 3 adım geri gideceksin. 1, 2, 3 buraya geleceksin Mecidiyeköy'e.
Öyle demiyor orada. Ben okuyayım bakayım.
Öyle diyor. 3 hane geri git diyor.
Para alıyor. 100.000 para alıyor. 100
5, 4, 9.
100.000 para
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ben kamu fonu çekeceğim. Şu aradan alıyorum. Kodes'ten ücretsiz çık. Bu kart satılabilir veya gerekli olana kadar saklanabilir. Ben bunu saklayayım. Kodes'e girersem çıkış yaparım. Şimdi sen at. Sende sıra.
Çıkış ne demek?
Kodes'ten direkt çıkıyorsun girince. O kart o işe yarıyor. Ya da satıyorsun onu. İstersen sana satayım.
Sat. Para mı alıyor?
5000 istiyor o kartı.
Dur, ben mi para vereceğim?
Evet, satamıyorum. O kart değerli. Kodes'ten çıkarıyor.
Ha.
Sen paraya kıyamazsın ama. Hadi at zarı.
Ben bunları satayım sana.
Hayır, onlar satılabilir değil. Bak bu kartta yazıyor satılabilir diye. Burada yazıyor, onlar da yazmıyor. 4 artı 1.
5. Dur 5 mi ne? 5 ha.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Kira alayım senden. 3, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Lüks vergisi öde. Ama çok az param var. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Enes, bu kadar param kaldı hiç. Şansım yok.
Hadi oyna o zaman
Sana bir tane verebilirim.
Sen otellerden kazandın.
kayıp.
Kasaya koy onlarımı sattım. Bunlar benim tapularımdı, sattım. Şu kadar param kaldı. En son bunları da kaybettim. Esma, iflas ettim. Bütün paramı, ipoteklerimi, tapularımı kaybettim.
Benden isteseydi.
Senden borç alamam ki, sen kasasın. Enes, kazandın, tebrik ederim. Ne yapıyorsun?
Ders.
Ne dansı? Kazanma dansı mı? Çok mu sevindin? Parayı çok seviyorsun, o yüzdendir.
Artık toplayabiliriz.
<laughs>
<laughs> Kaybetti.
Kaybettim Esma.
Kahraman.
Bana borç verir misin? Onlardan değil, kumbarandan.
Hangi buraya?
Gerçek para.